Aşağıdaki grafikte özdeş, iletken K, L, M ve N cisimlerindeki yüklerin sayıları arasındaki ilişkiler verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri yanlıştır? Mor renkli olanlar pozitif yük sayısını, kırmızı renkli olanlar ise negatif yük sayısını belirtmektedir. Burada incelediğimizde K cismi için pozitif yük sayısının daha fazla olduğunu görüyoruz. L'de pozitif ve negatif yük sayısı eşit olduğu için nötr diye düşünebiliriz. Ve M'de negatif yük sayısı daha fazla olduğundan dolayı eksi yüklü bir cisimdir. N'de ise baktığımızda pozitif yük sayısı daha fazladır. O nedenle artı yüklü bir cisimdir diyebiliriz. İfadeleri incelediğimizde 1. K cismi L cismine dokundurulursa K cismindeki pozitif yük sayısı azalır. K cismi L cismine dokundurulduğunda dokunma ile elektriklenmede toplam yük paylaşılacaktır. Ve toplam yükümüzün değeri artı değerdir. K cismi ve L cismi topladığımızda toplam yükü artı değerlikli olacaktır. Ve toplam yükün bir kısmını K, bir kısmını L alacaktır. L artı yükle yüklenecektir. Bu L'den K'ya elektron geçişi olduğunu gösterir. K cismindeki pozitif yük sayısı azalır demişti. Elektriklenmede pozitif yük sayısında değişiklik olmaz. Çünkü katı cisimlerde artı yükler hareket etmeyecektir. Bu nedenle artı yükler değerini, sayısını koruyacaktır. Birinci ifademiz yanlıştır. 2. M cismi L cismine dokundurulursa L cismindeki negatif yük sayısı artar. M ve L'ye baktığımızda L nötr, M ise negatif. Dokundurulduğunda toplam yükümüz negatiftir. Ve toplam yükün bir kısmını L alacaktır, bir kısmını M alacaktır. M'de eksi yük sayısı azalacaktır. L'de ise eksi yük sayısı eksi ile yükleneceği için L, eksi yük sayısı artacaktır. İkinci ifademiz doğrudur. 3. N cismi M cismine dokundurulursa her iki cisim de aynı yükle yüklenir. M ve N cisimlerine baktığımızda negatif yük sayılarının aynı olduğunu görüyoruz. Ve burada pozitif yük sayısının N'de daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunlarda toplam yük paylaşılacağı için M ve N'yi birbirine dokundurduğumuzda toplam yük N'de daha fazla olduğu için pozitif yük sayısı toplam yükümün cinsi de artı değerlikli çıkacaktır. Ve bu yükün bir kısmını M, bir kısmını N olarak paylaşılacaktır diyebiliriz. Burada ikisinin de dokunmadan sonra aynı cins yükle, yani artı yükle yüklendiğini söyleyebiliriz. Yanlış olan ifade sorulmuştu. Cevabımız A şıkkıdır.